Arkadaşlar kanalıma, videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yaptığım bazı resimlerimi göstereceğim. Bekleyin. Şurayı hemen üstüne toz gelmiş. Heh. Şimdi kamerayı yerleştireyim. Şimdi ilk öncelikle böyle yaptım. Hayvan resimleri var. Böyle. Ondan sonra böyle bir tek yaptığım pantolon resmi var şöyle. Ondan sonra diğer defterimi getireyim. Evet, şimdi hı. Bir dakika bulayım. Hı. Tamam, bu var. Ondan sonra böyle Pokemon şeyinin resmi var. Evet, şimdi burada annemle babamın yaptığı bir resim var yarım kalan. Onu tamamlayacağım inşallah. Ondan sonra bu var. Bir de. Bakalım. Bu kadardı galiba. Bir dakika. Bakayım. Açabilsem elimden de açamıyorum ki. İşte. Böyle ya, bu kadar. Bir de bir tane daha defterim vardı. Onu da göstereyim. Kameranın arkasında orada. Bunda da bazı güzel yaptığım resimlerim var. Göstereceğim. Açabilsem. Tamam, bunda da bazı güzel yaptığım resim var. Resimler var. Hatta bu, bu benim böyle kullandığım defterim. Böyle, böyle yaptım. Ondan sonra Brawl Stars'ın bir karakterini yapmıştım. İsmini hatırlamıyorum. Ne zamandır oynamadığım için. Onu yaptım. Ondan sonra başka ne yapmıştım? E, yap, yaptım yaptım. Ondan sonra keçeli kalemle yaptığım için bazılarını böyle arkasına geçmiş. Bu kadardı. Yani buraya da bir de bu karakteri yapıyordum. Bunu yapıyordum. Ama işte olmadı. Devamını yaparım. Bunda yok. Bunda bir şey yok. İşte bu böyle bir tane defterim vardı. Onu alıp geleyim. Evet, burada Nida'nın yapıp da bozduğu bir resmi var. Buraya su dökmüş. Böyle de yapmış. Böyle bozulmuş. Bu Nida'nın defteri. Böyle bunu yapmış. İşte bu kadardı. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. Görüşürüz.